Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Haberimize geçmeden önce kanala abone olup bildirim zilinizi açarsanız en yeni haberlerden herkesten önce haberdar olabilirsiniz. Tatil büyük bir çoğunlukla soğuk geçen kış ve melankolik sonbahar günlerinin geride bırakıldığı sıcak yaz mevsimini ifade eder. Yaz aylarında pek çok kişi tatil planlarını önceden yaparak gitmek istediği yerleri belirler. Henüz tatil planı yapmadıysanız ve değişik bir tecrübe yaşamak istiyorsanız bu listeye bir göz atın. İşte Avrupa'nın çıplaklar plajları. Brighton Naturalist Plajı, İngiltere. Marine Parade'nin hemen dışında yer alan bölge İngiltere'nin ilk natürist plajı olarak dikkatleri üzerine çekiyordu. Genellikle natüralizmi benimseyen kişilerin tercih ettiği plajda çıplak olmak tamamen kişisel arzulara bağlı. Bu yüzden bu lokasyona gittiğinizde etrafınızda kıyafetli kişileri gördüğünüzde şaşırmamanızı tavsiye ederiz. Cap d'Agde Köyü, Fransa. Natürist bir köyün merkezinde bulunan bu kumsal, 1 kilometreden fazla özel olarak işaretlenmiş bir çıplaklar alanına sahip. Güvenlik önlemlerinin üst düzeyde bulduğu köyde natürist yaşamının yanında farklı tarzları da barındıran bölümler bulunuyor. Paralia Mikri Banana Skiathos, Yunanistan. Skiathos yabancı turistlerin uğrak tatil rotalarından biri olarak kabul edilen bir Yunan adasıdır. Adanın güney bölümünde gizlenen Paralia Mikra Banana Koyu ise nudistlerin toplanma noktası hale geldi. Kayaları aşarak plaja indiğinizde sizi nudistlerle birlikte masmavi bir deniz ve pürüzsüz bir sahil karşılıyor. Red Sand Beach'e Girit, Yunanistan. Yunanistan'ın Girit adasında bulunan Red Sand Beach, listedeki ulaşılması en zor lokasyonlardan biridir. Kayalıkların altında tamamen saklanmış halde bulunan koy müdavimleri tarafından sıklıkla ziyaret ediliyor. Dağın içinden yaklaşık 30 dakika süren yürüyüş sonucunda koya vardığınızda muhteşem bir manzara sizleri karşılayacak. Vera Playa, İspanya. İspanya'nın Almeria kıyısındaki Vera, tamamen çıplak güneşlenebileceğiniz, yüzebileceğiniz ve sörf yapabileceğiniz dünyadaki sayılı yerden biridir. 1979'da kurulan otel 2 kilometre boyunca uzanıyor ve İspanya'daki ilk natürist bölge olarak kabul ediliyor. Birçok çıplaklar bölgesinde giyinmek isteğe bağlı iken, Vera Playa Club çıplak olmanızı gerektiriyor.